Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bizleri bir bayram sabahına daha eriştirdi. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Ramazan'ı uğurlamanın burukluğunu yaşarken Ramazan bayramına kavuşmanın da sevinci içindeyiz. Rabbim nice bayramlara ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Kıymetli müftümüz, Sultanbeyli İlçe Müftümüz Sayın Hasan Erdoğan hocamız var. Hocamız hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, bu bayramla ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz efendim.
Başta zat haliniz olmak üzere bizi dinleyen bütün kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerif bayramını tebrik ediyorum. Rabbim sıhhat, afiyet içerisinde, iman ve ihlas içerisinde başta bayram günleri olmak üzere bundan sonraki ömrümüzü güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi, Peygamber Efendimizin sünnetine uygun, Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde ihya edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Allah razı olsun. Amin hocam.
Bayram Allah izin verirse Ramazan bayramı olarak biz aramızda söylüyoruz ama kitaplarımızda da Eidül Fıtır, İftar bayramıdır aslında. Bu şöyle ifade edelim. Cenab-ı Peygamber Efendimizin malumunuz meşhur bir hadis-i şerifi var. Lis-saimi ferhatan yefrahuhuma iza eftara feraha bi fıtri ve iza laqiya rabbehu feriha bi savmi. Oruçlu için onu sevindiren iki sevinç anı vardır. Bunlardan birisi iftar zamanı, iftar yaptığı zaman, öbürü de Rabbine kavuştuğu zaman ki sevinci.
Evet.
Burada tabii her günün iftarı var.
Hı hı.
İmsaktan itibaren orucumuza başlıyoruz ve akşam iftar yapıyoruz. Tabii bu iftarı yaptığımız zaman seviniyoruz. Niye seviniyoruz? Yemeğe kavuştuğumuz için mi? Suya kavuştuğumuz için mi? Hayır. Rabbimiz bize bir gün daha En kıymetli İslam'ın en temel esaslarından birisi olan oruç ibadetini ihya etmeyi, oruç ibadetini yapmayı nasip etti. Bizi iftar zamanına kavuşturdu. İbadetimizi noksansız, tam manasıyla yapabilmenin sevincidir aslında bu.
Yani Allah'ın emrine, buyruğuna uymanın sevinci. He, muhteşem.
Uyumanın sevinci, Allah'ın emrini yapmanın, Allah'ın rızasına kavuşmanın sevinci, onun rızasını kazanmanın sevinci.
Kazanmanın. Muhteşem, evet.
Aynı zamanda işte Ramazan bayramı halk arasında denir ama Aydül Fıtır'dır, iftar bayramıdır. Ramazan bayramı dediğimiz bayram da bir Ramazan boyunca bir ay boyunca tutmuş olduğumuz orucun mükafatı olan iftar zamanıdır. Aydül Fıtır, iftar bayramıdır.
Muhteşem.
İftar. Rabbimiz bize bir ay boyunca oruç tutmayı nasip eyledi, teravih namazını kılmayı nasip eyledi, sahur yapmayı, iftar yapmayı, zekat vermeyi, fitre vermeyi, yakınlarımızla da alakalı da olsa da beraber başkalarına iftar yaptırmayı, Rabbim Ramazan-ı Şerif'i de bunları yapmayı nasip eyledi ve bunun işte bayramı, bunun iftarı olmuş oluyor.
Yani bir ikram günü aynı zamanda. Rabbimizin bir ikram günü değil mi?
İkram günü, ikram günü, hatta ikram günü olması hasebiyle Peygamber Efendimizin şöyle bir tavsiyesi var. Bayram günü bayram namazına giderken evde bir şey yiyip öyle gitmeyi tavsiye ediyor. Çünkü Rabbimizin ikram günüdür o.
İkram günü, evet.
İkramıdır. O ikramı alıp mesela kurbanda öyle değildir. Kurbanda kurban etiyle o gün kurban etiyle yemeye başlamamız tavsiye edilirken Ramazan bayramında Eidül Fıtır olduğu için, iftar bayramı olduğu için evde yemeğimizi veyahut da bir şeyler az da olsa bir şeyler yiyip namaza o şekilde gitmemizi tavsiye ediyor.
Peki hocam, bayramlar aynı zamanda birlik beraberliğinde olduğu günler. Pandemi sürecini yaşıyoruz. Bu süreçteki bu birlik beraberlik konusunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii bayram dediğimiz zaman az önce ifade ettiğiniz gibi, sizin de söylediğiniz gibi birlik ve beraberliğimizin daha pekişmesi, pekiştirilmesi gereken bir zamandır. Bu vesileyle biz bayramlarda elhamdülillah Rabbimize hamdü senalar olsun.
Bu dargınları barıştırma bize bile nasip oldu.
Elhamdülillah.
Dargınların barışması lazım bayramda.
Bayram değil mi? O rahmete vesile olmak için.
Tabi bayramdır. Tabi hem rahmete vesile olması için hem de bayram yapılacak.
Evet.
Yani dargın dargın bayram olur mu?
Evet.
Yani özellikle dargın genelde kim olur? Yani bir yabancı, tanımadığın bir insana dargın olmazsın ki.
Hı.
İnsan genelde samimi olduğu, yakın olduğu, çok yakın, beklentisi olduğu, ahbabı olan kimseye insan darılır.
Yakınlarına.
Niye?
Evet.
Bir beklentisi karşılamamıştır, gönül koymuştur. İşte onların ortadan kalkması gereken bir gün olması lazım bayram.
Bu arada bize de görevler düşüyor bu kişileri bir araya getirmek konusunda, değil mi?
Tabii yani.
Hı.
Yani biz elhamdülillah kürsülerden, efendim minberlerden, mihraplardan bunları söylüyoruz ama yine de ikili olarak da bize ulaşmış ise yani hoca olmamız, imam olmamız, müftü olmamız, vaiz olmamız hasabıyla bu dini bilen, İslam'ı bilen kimseler olmamız hasabıyla barıştırmaya da, kaynaştırmaya da vesile olmalı. İnnemel müminûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Burada ne diyor? Rabbimiz emir buyuruyor. Kardeşlerinizin arasını düzeltin, ıslah edin, barıştırın.
Hı.
Yani bu vazifeyi Rabbimiz bize vermiş aynı zamanda.
Evet.
Tabi bayramda sevinmek var, sevindirmek de var. Kimi? Başta yetimleri, yetim varsa.
Hı.
Ene ve kafirül yetimi fil cenneti herkese.
Evet.
Baş parmağıyla orta parmağını Peygamber Efendimiz birleştiriyor. Ben ve yetimin bakımını üstlenen, yetimin ihtiyaçlarını karşılayan kimse cennette bu şekildeyiz diye, yan yanayız diye. Peygamber Efendimizin öyle bir müjdesi var.
Yani ne büyük nimet, değil mi?
Tabii ki o yetimleri sevindirmek lazım. Sadece yetimleri mi? Tabii genelde en çok çocuklar daha çok sevindirilir. Çocukları sevindirmek lazım. Onlar basit şeylerle sevinir çocuklar.
Evet.
Basit hediyelerle, ufak tefek hediyelerle sevinir. O çocukları sevindirmek lazım. Bayram sevincini yaşatmak lazım. Başka belki yaşlılarımız var.
Hı.
Yani insan yaşlandıkça bir nevi çocuklaşıyor. Onların da gönlünü almak lazım. Ana baba olabilir, dede olabilir, komşular olabilir. Onların gönlünü almak lazım. Tabii bu bayramda, bu Ramazan'da yaşadığımız gibi, bu son bir yıldır yaşadığımız gibi maalesef bir pandemi sürecindeyiz.
Hı. Evet.
Yani insanlar belki önceki zamanlardaki gibi birbirlerine gidip sarmaş dolaş olamayacak.
Maalesef.
Ancak bunu da nasıl yapacağız? İşte telefonlarla, internet vasıtasıyla görüntülü aramalar var. Şimdi artık teknoloji gelişti.
Teknoloji.
Ama bununla birlikte şunu da yapmak lazım.
Diyelim ki bir akrabamızın ihtiyacı var. Yani onu da karşılamak lazım.
Hmm.
Zaten Ramazan'da bunu yapmak lazımdı. Zekatlarla, fitrelerle. Kişi en çok kendi yakınlarının durumunu daha iyi bilir.
Evet, kesinlikle.
Zaten dinimizde malumunuz yani yardımlar da yakından uzağa yapılmalı diye tavsiye edilirken bundan dolayı tavsiye ediliyor.
Hmm. Sevap olarak değil mi? Hmm.
Niye? Çünkü bir insanın ihtiyaç olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu onu en iyi kendi yakını bilir.
Hmm.
Biz bilemeyiz.
Muhteşem.
Yani bir başkasının ihtiyaç sahibi gelip bize söylemedikçe biz onu bilemeyiz. Ancak bir akraba elbette kendi akrabasının durumunu bilir. Zekatlar, fitreler, sadakalar yakından uzağa doğru. Yani yakın komşu da, yani akraba yakın derken sadece akraba olarak düşünmeyelim.
Yani komşu da gel.
Yakın komşuyu da bilir. Ha bilemezse bilmesi lazım, öyle diyelim. Ya hocam günümüzde aynı apartmanda olup da birbirini tanımayanlar var dediğiniz zaman o zaman o Müslümanlarda, o apartmandaki Müslümanlarda bir İslami açıdan bir noksanlık var demek.
Mesuliyet. Hmm.
Mesuliyet zaten var da bir noksanlık var. Niye? Çünkü Müslüman komşusunu bilmeli, tanımalı.
Evet, kesinlikle.
Yakın komşuya, uzak komşuya diye diyor. Yani insan ilk önce tam akraba olarak yakınlarından başladığı gibi komşu olarak da yakın komşularının durumunu iyi bilmeli ve onların ihtiyacı varsa onların ihtiyacını da karşılamalı.
Evet. Hocam son olarak bizim bayramlarımızın en önemli özelliklerinden birisi de ahirete intikal etmişlerimizi de unutmuyoruz. Kabir ziyaretleri vesaire. Bu konularda son olarak ne demek istersiniz?
Ya kabir ziyareti elbette, ya kabir ziyaretini şöyle düşünmemek lazım. İşte ben gittim efendim, işte üzerine su döktüm, işte çiçek diktim, kabrin bakımını yaptım falan diye değil.
Evet.
Asıl kabir ziyaretinden maksat oradan ders almaktır, ibret almaktır.
Ahiretin. Evet.
Yani ben de oraya gideceğim, ben de buraya gideceğim.
Hmm. Muhteşem.
Yani Haseki Eğitim Merkezi'nde okurken orada bir kabrin arkadaşlarla dolaşırken bir kabrin başında şöyle baktım, bir yazı dikkatimi çekti. Ya vakıfen bi kabri mütefekkiran bihali bil emsi küntü mislük gaden tekunu kemisli. Çarpıldım. Ey benim kabrimin başında duran, benim halimi tefekkür eden kişi, dün ben senin gibiydim, yarın sen benim gibi olacaksın.
Muhteşem. Evet.
Çok güzel yazmış.
Ne ibret verici.
O hoşuma gitti.
Evet.
Ben bunu böyle ortam olduğu zaman, yeri olduğu zaman paylaşırım.
Evet. Çok güzel.
Yani kabir ziyaretinden maksat oradan ders almaktır, ibret almaktır.
Evet.
Yoksa elhâkumut tekâsür hatta zürtümün megabir olmamalı.
Hmm.
Yani çoklukla övünmek, işte ya benim şuyum vardı, işte benim dedem şu, benim anam şu, benim babam bu gibi onlarla övünmek değil, oralardan ders ve ibret almak suretiyle.
Evet. O, evet. Hmm.
Tabi bayramlar aynı zamanda birlik ve beraberliğin yoğun olduğu, perçinleştiği, pekiştiği zamanlardır. Birlik ve beraberlik hususunda ben özellikle eskiden beri şunu vurgularım. Yani birlik olun, beraberlik olun, böyle birlik beraberlik olmaz. Birlik beraberlik olması için ilk önce birlik ve beraberliği bozan şeylerden uzak durmak lazım. Adam karşıdakine hakaret edecek, onu sövecek, onu dövecek, onu adam yerine koymayacak. Ondan sonra birlik olun. Böyle birlik olur mu ya? Böyle birlik olmaz. Karşıdakine değer vereceksin. Onu insan yerine koyacaksın. Kim olursa olsun. Başta bir insan kendi hanımına değer verecek.
Evet.
Kendi çoluk çocuğuna değer verecek. Anasına babasına zaten değer verecek. Arkadaşına değer verecek. Komşusuna değer verecek. Efendim amirse memuruna değer verecek. Patronsa işçisine değer verecek. Tabii işçisi de patronuna, memur da amirine vesaire, arkadaşları birbirine değer verecek.
Kesinlikle. Yani karşılıklı bir sevgi, saygı ortamı.
Tabii değer, saygı olacak ve haksızlıktan efendim uzak duracak Müslüman.
Evet. Bir değer ortamı.
Karşıdakine haksızlık yapacaksın, ondan sonra birlik olun. Olmaz. Haksızlıktan uzak duracak. Yani kısacası özetle birlik beraberlik olmalı, ancak birlik ve beraberliği bozan şeylerden uzak durmalı. Burada bir şeye daha zamanımız varsa temas edeyim. O da şudur. Mesela ırkçılık, birlik beraberliği bozan en kötü huylardan birisidir. Az önce konuşmamızda şunu dedik. Bir kimse mesela zekat, sadaka verirken yakın akrabalarından başlamalı dedik, değil mi? Bu ırkçılık değildir. Yani ırkçılık başka. Yani dinimiz zaten kişinin anasını, babasını, yakın akrabalarını, kendi milletini, kendi çevresini gözetmesini tavsiye ediyor.
Gözetmesini emrediyor. Evet.
Bu ırkçılık değildir. Irkçılık Şöyle düşünelim. İki kişi var. Birisi kendi akrabası, öbürü de tanımadığı birisi. Bunlar aralarında bir nizalaştılar, kavga ettiler diyelim veyahut da anlaşamadılar. Sen haksız olduğu halde kendi yakınını tutup karşı tarafının karşısında bulunursan, karşı tarafına cephe alırsan asıl ırkçılık budur. Eğer akraban haksızsa, efendim karşı taraf haklıysa akrabana bak arkadaş sen haksızsın, bu adam haklı diyebilmelisin.
Evet, muhteşem.
Yani ırkçılık dediğimiz zaman bir insanın kendi akrabasını sevmesi, kendi milletinden olanları sevmesini ırkçılık olarak değerlendirmek yanlış olur.
Evet.
Yani burada da ben bazen konuşmalarda zaman zaman değişik yerlerde buna şahit oluyorum. Yani ırkçılık bu ırkçılık değildir. Kişinin akrabasını sevmesi, akrabasını koruması, akrabasına yardım etmesi, akrabasına zekat vermesi, akrabasına fitre vermesi, akrabasının yardımında bulunması ırkçılık olarak telakki edilemez.
Yani kişi bu Allah'ın bir emri.
Tabii.
Adaletsizlikten uzak durmak kaidesiyle.
Tabii.
Evet.
Yani haksız olduğu halde sen akrabanı tutarsan bu ırkçılığa girer o zaman.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Son olarak duygu düşüncelerinizi almak isteriz.
Ya tabii yani bayram sevincini yaşıyoruz. Rabbim herkese bu sevinci yaşatsın. Tabii şu zamanlarda maalesef hastane köşelerinde hasta olan, ızdırap içerisinde olan kardeşlerimiz var. Onlara dua ediyoruz. Rabbim onlara yardım eylesin. Onlara bakanlar var. Onlar da üzülüyor ayrıca. Yani bir insanın yakını rahatsız olduğu zaman elbette kendi de huzursuzluk duyuyor. Rabbim hastalara bakanlara da Rabbim yardımcı olsun. Vefat eden geçmişlerimize Rabbim rahmet eylesin. Onların halinden ders almayı, ibret almayı Rabbim bizlere nasip eylesin.
Amin.
Ve huzur içerisinde, sükun içerisinde başta ülkemiz olmak üzere bütün İslam alemine bir bayram geçirmelerini Cenab-ı Mevlamızdan niyaz ediyorum, temenni ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam.
Allah razı olsun hocam. Sağ olasın.
Hayırlı bayramlar diliyoruz efendim.